B R N Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süper. Bugün sizlerle birlikte Minecraft B'de Skyblock'un tam hmm, yedinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. yedinci. Hatırlarsanız en son hmm, bu adamı yapmıştık. Ee, şimdi hemen bacağını yapalım. Hop. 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 Çat. Çat. Ve evet. Hop. Arkadaşlar öldük. Uyuz oldum ama. Cidden uyuz oldum. Hemen. Hop hop hop. Böyle güzel olacak bu. Ciddiyim arkadaşlar. Güzel olacak ha. Buraya yapmam gerek. Diğer turda arkadaşlar. Abi ya. İlla bu bulunacak bir şey. Olsun öyle olsun bak. Çok mantıksız oldu. O yüzden bunu böyle yapacağım. Hayır lan, ne yapacağım buldum. Bu tarafı. Hop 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 hop. Oldu lan, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Bakın. Süper oldu ya. Arkasında da aynısı gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bunlar, bunlar ne yapacağımı buldum da çok zor olur. Top yapmayı düşünmüştüm ama yapamam. Hop. Arkadaşlar buradan zaten eşya alınca X P'lerim, X P'lerim gidiyor arkadaşlar. Bakın şu an sıfır X P'm kaldı. Bunları almama rağmen. Hop. <coughs> Abi ya. Ciddiyim. Süper oldu, süper. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Artık benim de bir build'im var. Skyblock'ta. Buradan bakınca harbiden güzel gözüküyor. Ne yapacağım buldum. Olabilir aslında. Ben biraz bir torç yapmam gerekiyor. Ama önce şu buğdayları kırayım. Şu flayı da kapat artık. Aynen. Hah, orada dursun. Hop. Hoppala. Çöp. Tık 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 tık. Kaçma. Halas. İşte bu. Bir yeriniz daha var mı la orada? Bu arada yay yaptım arkadaşlar. <coughs> Hmm, söylemiş olayım. Bakalım bir canavar var mı? Varsa öldürelim hemen içerisine bakalım. Hop. O yaratık değil galiba. O yaratık değil, evet. Toprak. Her şey topraktan ibaret. No no no. Arkadaşlar bence ağımız çok güzel oldu. Ciddiyim. Çok güzel oldu. Hmm. Ben buna hmm, bir bahçe yapayım ya.
Aa, bir dakika, ne yapacaktım ben, ne yapacaktım? Ha, arkadaşlar şu oyuncuyu biraz ışıklandıralım. Bir kömür var. Biraz çubuk. Tamam. Hem de bunu ısıtalım. Evet. Hem de burayı açalım. Ve oyuncuyu meşalendirelim. Ha, süper lan. Elinde tutsun meşaleyi. Çok mantıklı aslında. Meşaleyi elinde tutuyor. Çok güzel oldu. Ha. Düşüyorum. Hoppa. İnelim şöyle. Şimdi arkadaşlar. Bugün hmm, hatta önceki video sizlerle bir build yaptık. İşte bu, bu adam Fenerbahçe takımını tuttuğum için hmm, Fenerbahçeli yaptım. Buradan Galatasaraylılara, Beşiktaşlılara, başka takımlara özür dilerim arkadaşlar. Ben bunu yapmak istedim. Çünkü Fenerbahçeliyim. Şimdi hem de buraya birkaç eşya koyalım. Burası fakir kalmasın. Ondan sonra çapa verelim. Ha, bu kadar olun yetmez. Ağaç atma bir dakika. Tamam. Şimdi hop hop hop. Şöyle abi iki ağaç. Yuh. Neyse. Hmm, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar yorumlara ne yapabilirim yazın. Diğer bölümde sınırsız şeker kamışı farmı yapacağım arkadaşlar. Şu an bilmiyorum, internetten araştırıp yapacağım. Çünkü cidden ben de bilmiyorum. Size de öğretmiş olurum. Hop. Şimdi bu ağaçlarımızı keselim. Hmm, kendimize bir balta yapıp Zaten diğer baltayı eve koyduk. Diğer eve. Hop. Öyle. Şu ağacı kesme. Şuradaki ağacı kesmeyeceğim arkadaşlar. Hmm. Evet, şuradaki ağacı kesme. Lan. Görmüşsünüz, şu an ekranda gördüğüm ağacı kesmeyeceğim. Bunu ağacı yapacağım. O yüzden neyse, bu ağaçlarımızı keselim bakalım. Kes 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 odunları. Hop. Çat çat. Hop hop. Umarım arkadaşlar bu seriyi beğeniyorsunuzdur. Hmm. Hmm. Videoyu da beğenin arkadaşlar lütfen. Videoyu hmm, az kişi beğenince hmm, cidden çok üzülüyorum arkadaşlar. Size şaka yapmıyorum. Videoyu az kişi beğenince çok üzülüyorum. Kanalıma abone ol olmayanlara sadece iki saniye, sadece hatta iki ya da bir bile olabilir arkadaşlar. Like atmayanlara yazıklar olsun arkadaşlar. Like'larım çok düştü. Yine bir dört beş like anca geliyor. Ama arkadaşlar emeğe saygı. Lütfen. Biz bütün YouTuber'lar için söylüyorum bunu. Sadece kendim için değil arkadaşlar. Ee, video, videolarını beğenin, paylaşın. Ee, her YouTuber'a videonu, videolarının paylaşılması, se, e, sevilmesi, beğenilmesi YouTuber'lara mutluluk getirir yani. Hı, ama lütfen arkadaşlar videolarımızı beğenin. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.